Köpük, ne yapıyorsun orada sen? Sallama şu kuyruğu lütfen. Başım dönüyor kuyruktan. Sallamasana kuyruğu lütfen. Tütük, sen çok mu sıcakladın anacığım? Ha? Ha, gelmek istemiyor musun? Ha? Hep orada mı yatacaksın sen? Saklandın mı sen? Nerede benim köpüğüm ya? Nerede benim köpüğüm? Aa, ben göremiyorum köpüğümü. Anneciğim, nerede benim köpüğüm? Ay, ay bir tane, bir tanemi göremiyorum. Ay, ay saklanmış saklanmış. Ay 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 sandalyenin bacaklarının arkasına saklanmış benim köpüğüm anneciğim. Ya sallama şu kuyruğu ya. Ya kuyruğu sallama. Sallama. İnadına sallıyor ya. İnadına sallıyor ya. Ya sallamasana ya. Tütük ya. Tütük. Bana patini verir misin? Lütfen senden pati istiyorum. Bana patini verir misin? Pati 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 pati. Pati gelsin buraya pati. Pati gelsin buraya pati. Köpük de gelsin. Allah, tek gözünü gördüm köpüğün. Köpük tek gözüyle bak. Aa, öbür gözüyle de baktı. Allah Allah. Köpük. Çok mu tatlısın sen? Sen çok mu tatlısın sen? Çok mu tatlısın ha? Çok mu tatlısın sen? Allah, poja bak, poja poja poja. Poja bak, poja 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 poja.